Evet arkadaşlar, Almanya Bielefeld'den herkese iyi günler. Arkadaşlarımızla iş çıkışı eve gidiyoruz. Oradan dönelim.
Büktük dönüşü yapıyorsun.
Sabahleyin hava çok soğuktu ya. Şimdi bak hava ısındı. Bu da kalabalık. Oradan dönelim. Evet arkadaşlar, burası Almanya Bielefeld'in Stadt'ı. Şehir içi.
Ey, wo fährt man durch Berg? Memo.
Hı.
Berg. Ist hinten, ne?
Ne?
Brackwede Berg. Ist hinten oder hier irgendwo links?
Buradan gitsin işte daha ulan.
Buradan direkt gideceğiz işte.
Ja. Bu evde ne zamandır belli boş duruyor. Bir ara satılıyordu burası.
Çok ev var la. Ama şey, masraflı evler de var. Eski.
Vallahi evler çok ama fiyatları yükseldi.
Hı hı.
Fiyatları yükseldi evlerin birdenbire.
Ya pahalı ev. Almanya'ya kaç milyon Suriyeli geldi. Sizin Antep de öyle. Antep, Kilis tarafları hep dolmuş Suriyeliler.
Öyle. Yapacak bir şey yok.
Neredesin? Kime? Sen bize mi geliyorsun? Hmm. Nasıl tamam. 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 Anne bu şeyleri atsana bizim Mehmet ama bizim için biraz sürer. Bende baget var. Mehmet'le yerik. Tamam, bir tane de pizza var. Asu. Tamam tamam.
Yollar ne kalabalık böyle ya.
Ben sana eve gideceğim, yemeğimi yiyeceğim, direkt senin yanına geleceğim.
Tamam oldu.
İnterneti ayarlamak için.
Tamam oldu. Onu ayarlamamız lazım. Oldu mu?
Ya. Sen şimdi W L A N falan olmuyor mu?
İyi olmuyor. O program yapmam lazım.
Ama hiç çekiyor mu?
Çekiyor da şey yap.
Filmlere bakabiliyor mu?
Filmlere şey yapıyorsun ya. Bakamıyorum. Kırt pıt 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 ediyor. O.
Onun şeyini, o zaman televizyona göre şeyini yükseltmeliyik onu.
Aha. Onu televizyonu şey yapmam lazım. Telefonlara oluyor, televizyon olmuyor.
Sende de şans yok ki ne?
Hı? Ya bu, buradan girecektik aslında değil mi?
Daha iyi olurdu ama bir kere oradan gittin şimdi.
Neyse firmanın oradan geçiyoruz artık. Buradan gidecektik otoban. Buraya şey yaptık.
İsmail de yedi ikiye yazmışlar.
Hı?
İsmail abi yedi iki.
Ha onu da yedi iki yazmışlar.
Mercedes'e bak.
Var öyle Mercedes değil.
Mercedes değil. Eski arabalar da güzel.
Ya.
Yenilerden sağlam. Ve sen Türkiye'ye ne zaman gidiyorsun?
onuncu ayda.
Nasıl?
onuncu.
Gerçek.
onuncu ayın dördünde gideceğim ben.
İyi. Sen de bizim oraya çok mu uzak?
Var lan bin kilometre vardır.
İyi. Ne kadar kalıyorsun?
Dört haftalığına gidiyorum ben.
İyi işte. Burada para çok. Bir biletini alsın yanıma gelirsin.
Hı?
Yok. Söz.
Kısmetin de açılır belki.
Söz açayım lan var.
Ha?
Söz veremem. İşim var.
Kısmetin de açılır.
Ya bendeki şans.
Olur olur.
Neyse.
Biz ben o şeyi alayım o zaman. Azarday'dan numarayı. Senin o işini hallederik.
Hı hı. Sor bakalım Krankenkasse karşılayan mı?
Bence hepsini karşılamaz benim bildiğim.
Görmüyor, görmüyor. Boş. İyi ver şimdi otobana girelim. Yavaş yavaş.
Yok. Babam gilde gazım ya var mı?
Ne dedin az dayı?
Dedim babanda gaz niye var mı? Onlar şey hiç mi uzamıyor ya? Çiçe, gaz. Ne yapmayı düşünüyorsun Türkiye'de?
Ev iş yapacağım. <clears throat>
Evi mi bitireceksin? İyi, evin neyi var?
Döşeme var.
İçine eşya alacaksın.
İstanbul'a gitmem lazım.
He?
İstanbul'dan alacağım mobilyayı. İstanbul'da daha uygun. Bizim oralar pahalı.
İstanbul'da pahalı ya.
Yok, İstanbul uygun yerleri var.
Benim hanım İstanbul.
Hı?
Benim hanım İstanbul.
Hı. Türkiye'de mobilyalar acayip pahalı.
Zaten en çok para giden o mobilya Hüseyin abi.
Ha?
Dedim en çok para giden zaten im- mobilya.
Yani.
Evin içi güzel mi? Orada bir şey yapıcın mı?
Evin içi.
Boya falan.
Yok bir şeyler var ya, kapanacak. Şey şeyleri var ya. Gaz şeyleri. Doğal gaz var ya. Onların şeylerini yapacağız.
Sen evi kaç aldın? üç yüz bin euro. İyiymiş. Daire mi?
üç artı bir.
üç artı bir o zaman dört oda mı oluyor Türkiye'de?
Dubleks daire. üç tane odası var. Bir salonu, bir mutfağı var. Amerikan mutfağı var. Şey.
Dubleks aldım.
Dubleks. Garaj, garaj da dahil.
Aynen. Aynen benim ev kim o zaman? Dubleks benim ev mi oluyor?
Bilmiyorum, seninki başka.
Mehmet. Duplex ist diese Doppelhaushälfte.
üç artı bir Türkiye'nin şeyi.
Hmm. Yani üç artı bir dört oda oluyor bence.
üç oda olur. Türkiye'nin şeyi. üç tane oda. Salon hariç. Mutfak hariç.
üç oda. Ondan sonra o zaman sen iki kimin?
üç, üç artı bir derler.
O da iyiymiş.
Ha iyi ya.
Yeni bir şey öğrendim.
Ha, burada Türkiye'nin değişik galiba şeyleri.
Ya.
Benim oturduğum ev misal Türkiye'de bir oda.
Nasıl bir oda?
Bir oda olarak geçiyor. Bir odası var benim o evin.
Ama sen dubleks de aldın.
Ha, bir artı bir oluyor o zaman.
Seninki dubleks de aldın ama.
Ha, dubleks.
O eskisini elden niye çıkartmıyor?
Ha?
Bir odayı niye çıkartmıyorsun elden?
Nerede?
Sat.
Burada diyor.
Ha sen buradakini diyorsun.
Ha.
Yok.
<laughs>
Seninki burada iki oda.
Ha, burada iki oda ama öyle Türkiye'de öyle değil. Tamam mı?
Türkiye'de bir artı bir mi oluyor?
Ha, bir artı bir oda.
Ne saçma.
Ha, burası saçma.
Niye burası bir iki oda oluyor? Bir yatak odası, bir mu mu- misafir odası.
Ama yatak odası oda olarak geçiyor. Salon olarak geçmiyor.
Salonda oturma odası diye geçiyor.
Yok.
Bizim burada.
Oturma odası ayrı oluyor.
Ya o zaman seninki dört oda işte. Seninki oturma odasını sayarsan beraber Almanya'ya göre. üç artı bir dört oluyor o zaman.
Öyle öyle bir şey. Almanya'ya göre öyle. Havaya bak yine şey yaptı ya.
Vallahi yağmur yağmasa güzel olur ama sanki yağacak.